Herkese selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Sadece yorgunum. Sanırım tipimden de anlaşılıyor zaten. Her neyse biz sabah bayağı erken güne başladık. Sabah 8'de başladık. Bir saniye arkadaşlar, ışığı kapatacağım. Açık unutmuşum. Sabah 8'de güne başladık. Ondan sonracığıma saat 12'de Zeyt Mirza öğle uykusuna uyudu. Biraz geç yattı. Erken uyanmasına rağmen. Şu an yatıyor ve saat şu an 1. Hatta 1.30'da olabilir. Ben de hemen bir açılışı yapayım dedim. Birazdan zaten üzerimi giyineceğim ama odaya gidip ses yapmak istemiyorum. Çünkü dışarıda işlerim var. Önce gidip terziden elbisemi almam lazım arkadaşlar. Görümcemin düğünü için terziye götürmüştüm elbisemi, biliyorsunuz zaten kısalttırdım biraz. Çok uzundu. Onu alacağım. Ondan sonra da direktmen DM'e gideceğim ve son tatil alışverişin yok, son tatil eksiklerini alacağım. <laughs> Konuşamadım. Daha kendime gelememişim. İşte eksikleri alacağım. Bayağı bir eksik var. Bakalım nasıl olacak şimdi. Tek başıma gideceğim. Zeyt umarım rahat durur ve ben de kafamı çalıştırıp alabilirim ihtiyacım olan şeyleri. Onu yapacağım. Ve bugün de normalde arkadaşım Semanur'la güzellik salonuna gidecektik. Kirpiklerimize vitamin, lash, botoks yaptıracaktık. Bunu geçen sene yaptırmıştım. Hani ipek kirpik değil ama kendi kirpiğinizi böyle kaldırıyorlar. Hani aynı rimel sürmüş gibi duruyor. Hani hiçbir zararı yok. Kirpikleri de besliyor ayrıca. Onu yapacaktık ama Semanur biraz üşütmüş, hasta. O yüzden randevumuzu perşembeye erteledik. Yani bugün gitmeyeceğim oraya. Onun dışında işte kargom geldi bir tane. Şöyle H&M'den, hemen onu birlikte açalım bence. Zaten sadece Zeyt Mirza'ya. Bakayım bunlar nasıl? Arkadaşlar bir de bugün Shein'den kargom geldi. Şimdi diyeceksiniz yine mi bir şeyler aldın, ama inanın istediğim ve bana göre lazım olan <laughs> şeyler. Biliyorsunuz böyle kombin yapmayı seviyorum. Her şeyin birbirine uyumlu olsun istiyorum. Ve sonuçta hani bir kere aldığım bir şeyi sadece bir kere giymiyorum ya, sıkça kullanıyorum. Zaten her şeyi üzerimde defalarca kez görüyorsunuz. O yüzden ben yani seviyorum alışveriş yapmasını. Dediğim gibi o da geldi ama bu videoda çekmem. Eğer isterseniz tekrar size bir Shein alışveriş videosu çekebilirim indirim koduyla birlikte.
Ama bu sefer sadece hani kendime değil, aslında bana az bir şey aldım bence. Zeyt Mirza'ya aldım, anneme aldım, Azad'a aldım. Yani herkese böyle bir şeyler var içinde. Böyle neyse, yorumlara yazın. Eğer alışveriş videosunun gelmesini istiyorsanız Shein videosu gelsin yazın. Şimdi size H&M'den aldıklarımı göstereyim. Zeyt Mirza'nın bu şapkadan sadece bir tane vardı ve her Allah'ın günü aynı şapkayı takıyor çocuk. Dedim şimdi tatile gidecek oğluşum, bir tane şöyle mavili çizgili olsun. H&M'den aldım. 86-92 beden ve fiyatı da gayet uygundu yani 5-6 euro galiba. Onun dışında atlet ihtiyacı vardı. Zaten bu çocukların atlet ihtiyaçları hiçbir zaman bitmiyor. Sıfır kollu aldım arkadaşlarım. Çünkü hava sıcak olunca en iyisi sıfır kollu. Şöyle beşli bir set. Şöyle göstereyim bakın, sıfır kol. 92 beden aldım. Hemen şimdi bakacağım nasıl diye. Normalde sıfır kolluların diğer kumaşını alıyordum ben, böyle fitilli olan. Ama bulamadım yani, bitmişti galiba. Ha, bu tam olur. Bunlar da güzel. Şu hani hep aldığım tişörtlerin sadece askılı olanı. 5 tane de bundan var. Aha, Zeyd'in sesi geldi. Ben bir hemen oluşa bakayım. Aldıklarım H&M'den sadece bu kadar. Zeyd Mirza! Bal gibi oldun. Bakayım bir. <laughs> Oğluşum uyandı gördüğünüz üzere. Ve hemen şapkasını denedik değil mi? Ne var kafanda? Anneciğim ne var? Küçük mü geldi kız bu sana? Küçük mü geldi bu sana ya? Aslında yo, tam olmuş kafasına. Anneciğim. Ne yapıyorsun? Aha. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun anneciğim? Güzel uyudun mu Zeyd Mirza? Ben de seni bekliyordum. Şimdi üzerimi giyeceğim, dışarı çıkacağız anneciğim, tamam mı? Tamam mı aşkım? Hadi bakalım giyinelim. Giyinelim. Sonra tekrardan görüşelim. Ya. Evet arkadaşlar, biz şimdi evden çıktık. Hızlıca giyindik. Bu arada dışarı bugün o kadar da sıcak değil. O yüzden uzun giydirdim Zeyd'i. Ama asansöre bastım, hiçbir şey olmuyor. Bozuldu mu ne? Allah'ım lütfen bugün bozulmasın ya. Zeyd niye gelmiyor? Hallo. Sesler geliyor ama bir şey yok. Arkadaşlar ufak bir plan değişikliği. Gördünüz, asansör bozulmuş yine. Yani gerçekten bu asansör olayı öyle bir canım sıkıyor ki, çünkü çok sık başımıza geliyor ve haftalarca yapmıyorlar. Umarım bir an önce çözülür. Ben de tabii gidemedim çünkü alacaklarım var bayağı ve 3. kata hem Zeyd'i hem bebek arabasını hem de eşyaları taşıyamam. O yüzden Akif'i aradım. Akşam işten sonra gelince birlikte çıkacağız. Maalesef yapacak bir şey yok yani, şu an bekliyoruz.
Biraz oyun oynayalım dedik Zeyt Mirza ile. Ben de şuraya koltuğa oturdum. <laughs> Vallahi arkadaşlar gerçekten berbat bir durum asansör olmayınca. Alacaklarım olmasa yine bir şekil çıkarım ama yani bayağı bir şey alacağım, o yüzden taşıyamam. Arkadaşlar küçük bir plan değişikliği oldu yine. Saatleri bu arada 5 ettik, yani akşam oldu diyebilirim. Zeyt Mirza'yı uyuttum çünkü çok uykusu vardı. Normalde bir uyku yapıyor ama işte öğle uykusu kısa olduğu zamanlar ikinci uykuya gerek duyuyor. Ve şu an o uykusunda. Akif de yolda, yani birazdan her an gelebilir. Ben de Akif'e dedim ki normalde birlikte gidecektik eksikleri almaya ama şimdi Zeyt Mirza uyuyor. Hem de terzi saat 6'da kapanıyor, yani benim bir an önce çıkmam lazım. O yüzden Akif'i bekliyorum. Akif'e dedim ki Akif sen evde dur. Zeyt zaten yatıyor. Ben de hemen gideyim. Terziden abiyemi alayım. Sonra işte DM'den eksikleri de alayım. Ondan sonra eve gelirim dedim. Hem öyle daha mantıklı. Zeyt de uykusunu alır. Bir de zaten asansör olmadığı için yani çok zor olurdu. İşte o yüzden ben gidiyorum arkadaşlar. Şu an kendimi şöyle hazırlayayım dedim hemen hızlıca. Akif geldiği an çıkmam <laughs> lazım evden. Böyle kendimi çok yorgun hissediyorum. Çünkü bu saate kadar hiçbir şey yapamadım ya. Ev işi hariç arkadaşlar. Yani böyle tatille ilgili, hazırlıklarla ilgili hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey halledemedim. O yüzden biraz modum düşük. Ama umarım yerine gelir modum. <laughs> Bir de uykusuzum zaten. Şu halime bakın ya. Bir an önce uçağa binip uçmak istiyorum arkadaşlar. Neyse. Ben bir içeride 2 dakika falan oturayım. Akif her an gelir çünkü. Sonra hep birlikte çıkarız. Arkadaşlar hele şükür çıkabildim. Terzi Allah'tan yakın. Son 25 dakikası ama zaten yakın olduğu için hemen elbisemi alacağım. Sonra da giderim, eksikleri alırım. Böyle. Hava da ısınmış yine. Vallahi yandım. Evet, ben elbisemi aldım, görüyorsunuz. Şimdi ise DM'e geldim. Buradan her şeyi alacağım. Hemen şuradan başlayayım dedim. Ve şey düşündüm. Yolda şimdi yani havalimanında bekleyeceğiz falan. Biraz böyle şeker tarzı, yani Traubenzucker alayım dedim. Çünkü 4 saat öncesinden orada olmamız lazım. Çok doluymuş havalimanları. Ay canım çekti.
Vegan ama üzerinde <laughs> domuz var. Ama alacağım, canım çekti şeker. Şu Katyes'in şekerleri güzel oluyor. Bu renklisini de ilk defa gördüm. Normalde hep bunu alıyordum. Alacağım ve yiyeceğim. Alalım. Onun dışında yol için ne alsam acaba? Bakıyorum. Şöyle kutudakiler iyi. Evet bakın şunlar mesela ağzına atmalık. Şundan alayım bence. Buradan aslında başka bir şey lazım değil. Direkt ben yukarı çıkayım bence. Aynen. İlk kattan alacaklarımı aldım. Zaten evde detaylı göstereceğim. Şimdi üst kata çıktım. Şu Zeyd Mirza'ya yüzmek için şey alacağım. Pampers alacağım ama o large beden, evde de large beden var birkaç tane. Ama biraz geniş olsa daha iyi olurdu. X large yok mu ya? Bakın tek M diyor ve large var. X large hiç görmedim. Neyse zaten 12 kilodan itibaren gösteriyor ama X large daha iyi olurdu. Ben bence bunu bir paket alayım, sonra bir de Müller'e bakarım. Oradan belki X large'ını bulursam oradan alırım. Çünkü bunlar hepsi large arkadaşlar. İyi, bu da çok güzelmiş. Bu da. Evet canlar, ben tekrardan eve geldim. Yarım saat falan oluyor. Yemek yedik bugün ama dışarıdan yedik arkadaşlar. Allah'ım bu saç ne kız böyle. Neyse tipime odaklanmayalım. Biliyorum çok kötü durumdayım. Şimdi ben size alışverişimi göstereceğim. Ve burada da birkaç bir şey var. Görüyorsunuz iki torba dolu. Ama bir tanesinin içinde abiyem var. Şunun içinde. O yüzden. Şimdi bir yerden başlayalım. İlk önce şöyle Baby Love'dan yüzme pempası aldım, bez aldım. Dediğim gibi bir paket daha alacağım çünkü bu çok az. Sadece 12 tane var. Ya da belki yeter. Yok yetmez ya. Çünkü mesela sudan çıkarsa değiştirirsem sonra tekrar girer mesela. Aynen. Bir paket daha alacağım ama bulursam X large bedenini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Rahat etsin. Birincisi bu. Sonra bu arada hep karışık gideceğim şu an. <clears throat> Zeyd'e atıştırmalık aldım. Şöyle çipslerden görüyorsunuz. Şunu da kendime aldım. Böyle hızlıca makyaj silmem gerekirse. Şöyle odaklasın. Ha. Şöyle Balea'dan gördüğünüz üzere. Ben normalde zaten yüzümü yıkıyorum veya makyaj silme suyuyla siliyorum. Ama bu da yanımda bulunsun dedim. Şöyle aldım.
Ondan sonracığıma saç spreyi tabii ki de olmazsa olmaz arkadaşlar. Bizde bitmişti. Ben de şöyle orta boyunu aldım. Hem Akif de ben de kullanırız. Şöyle Taft markası. Ondan sonra bir tane deodorant bana aldım. Şöyle. Şu an zor netliyor. Bu arada hiç koklamadan aldım, biliyor musunuz? Neyse. Güzel kokuyordur. Bunu Akif'e aldım. Şöyle Nivea'dan spreyli. Ya ben bu ayarı değiştirsem mi? Şu an pek netlemiyor çünkü. Sonra kulak çöpü aldım arkadaşlar. Şöyle Emel'in markası. Evde bir tane bile kalmamıştı bugün. Bir saniye. Şu an elbisem bunun içinde bu arada. Gittim aldım terziden, denedim. Boyu tam olmuş. Ama sürpriz olsun arkadaşlar. <laughs> Sanki çok büyükmüş, sanki çok büyük bir şeymiş gibi. Neyse. Ondan sonra şunlardan aldım. Burun bandı. Çünkü gitmeden güzelce cildime bakım yapmak istiyorum. Ve bu Balea'nınki şimdiye kadar denediğim en iyilerinden biri arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde temizliyor. Şöyle siyah noktaları. Ondan sonra şunu yol için aldım. Yani çantamda bulunduracağım. Ağza atmalık. Bunu Zeyde aldım arkadaşlar. Şöyle bebek atıştırmalığı. Yine netlemiyor. Ha, şöyle bebek atıştırmalığı. Muzlu ve ne yazıyor? Elmalı. Aynen. Bunun içinde de 4 tane var. Normalde böyle küçük küçük paketli olanlar vardı ama bitmiş ne yazık ki. O yüzden bunu aldım. Çünkü bunu açınca genelde yarısı ziyan oluyor. Bakalım. Umarım yer. Diğerleri dediğim gibi bunun yarısı ve çok pratik oluyor. Hani bir kere yemelik için. Sonra olmazsa olmaz A'da aldım. Görüyorsunuz. Balea'dan yine bu markayı çok seviyorum. Sonra Zeyde yine bunlardan aldım. Daha geçen aldıklarım bitmedi ama yine de aldım. Mesela ne bileyim şu an 3 paket daha aldım. Evde daha var. Ama bunların tarihi zaten öyle hemen geçmiyor yani, sıkıntı olmaz. Eline vermelik gerçekten çok iyi bunlar. Şöyle 3 paket aldım. Bir tanesinde 4 tane var arkadaşlar. Aynen. Durun, bir tane de pembe.
Sonra bunu da Zeyt Mirza'ya aldım. Hani böyle bir yerini, yüzünü falan silmem gerekirse veya ellerini. Hani normal ıslak mendil değil de bunları kullanayım dedim. İlla ki lazım olur tatilde. Sonra şunlar da gerçekten en iyileri. Fazla söze gerek yok. Şöyle bir çıkartalım. Canlar. Bir tane duş jeli aldım. Şöyle paketi çok <laughs> hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden bunu aldım. Sonra kendime şampuan aldım. Normalde ben Yves Rocher'yi kullanıyorum. Ama şimdi dedim hani tatil için değmez pahalı şampuanımı götürmeye. Orada çünkü genelde kullanıyorum ve orada bırakıyorum gittiğim yerde geri gelirken. Sonra saç kremi aldım şöyle yumuşatıcı, yine uygun markadan ama bu Balea markası gerçekten çok iyi bence. Sonrasından <clears throat> aa, kız ben bundan iki tane almıştım. Nerede? Aa, vallahi orada kalmış. İnanmıyorum. <clears throat> Neyse. Akif'e şampuan aldım ama bir tanesi orada kalmış. Maalesef. Şimdi bakacağım hesaplandı mı diye. Şöyle iki tane Akif'e şampuan almıştım ama maalesef bir tanesi çıktı. Evde deterjan bitti. Çamaşırlarım için şöyle Ariel. En sevdiğim Rimmel Catrice'ten mutlaka deneyin. Şu pembe olan. Evet, görüyor musunuz? Şu şekilde. Umarım netliyordur şu an. Şu bir tane daha çıktı. Şu Kapyes şeker. Ve çantam için yol yara bandı aldım arkadaşlar. Şöyle pratik olur dedim. Hem küçük, ince, şu şekilde tam çantalara sığar yani. Tatil bavulunda olmazsa olmaz. Sonra kuru şampuan aldım. Mini boy aldım ve bu mini boylar gerçekten yani fiyat farkı bayağı oluyor. Büyüğünü de almak istemedim. Çok yer kaplıyor. Şöyle belki ihtiyacım olur diye minik bir, ne desene ya. Ha. <laughs> Minik bir kuru şampuan ve diş macunu aldım. Evet. Başka da bir şey yok ama bir bakalım şampuanı kaç defa girmişler. Bakalım. Şimdi Nivea Men, aynen. Bakalım bakalım. Nivea Deo Spray bu değil. Aa vallahi iki kere. Aynen.
Arkadaşlar şu an görüyorum iki kere girmiş bunu ama yok yani. Kesin kasada ben unutmuşumdur orada. Onun dışında şu an fark ediyorum normalde 63.90 tutacakmış. Ama bana %10 indirim vermiş. Ve ben bunu yeni görüyorum. Neden %10 indirim verdi? Tabii güzel bir şey de merak ettim şu an. Alman bir kadındı. Ve 63.90 yerine 57.50 ödemişsin. Yani 6.40 indirim olmuş. Vay, bu da iyiymiş kız ama niye? İndirim mi vardı acaba benim bilmediğim? Neyse. Bu şekilde ben şimdi bunları hemen hızlıca kaldırırım. Bu arada Zeyd Mirza da odasında babasıyla. Hadi bakalım. Bu arada alamadığım tek şey de Zeyd Mirza'ya şampuan. Belki fark etmişsinizdir, göstermedim hiç. Çünkü hep büyük boy vardı ve aşırı büyük boydu gerçekten. O yüzden yarın alacağım onu. Şampuan alacağım yarın ve bir şişe bebek suyu almayı düşünüyorum. Çünkü uçakta hani bebek suyu, bebekle ilgili bir şeyler olunca sıkıntı olmuyor. O yüzden kendimle götürebiliyorum. Bu şekilde hadi bakalım, ben bunları hemen kaldırıyorum.
Düştük bu hale.
Evet, yine düştük bu hallere.
Düştüm başım belada.
<laughs> Arkadaşlar Kella'ya gidiyoruz valizleri getirmeye. Ve beraber gidiyoruz. Çünkü Zeyd Mirza bugün dışarı çıkamadı. O yüzden yavaş kapıyı görünce ağlıyor. O yüzden birlikte gidiyoruz. <laughs> Nasıl gülüyor? Allah. <laughs> Aşkım benim.
Bak şimdi bak.
Yavaş Akif, birden kayarsın. Akif yavaş.
Çektin mi?
Evet, bir de şöyle Amazon'dan paket gelmişti arkadaşlar. Zeyd Mirza yine bez sipariş verdim. Şöyle 6 numara. Böyle adresi kapatıyorum bu arada. Artık yani bir ihtiyacım kalmadı. Sadece yarın Zeyd'e şampuan almam lazım. Ve burada da artık videoyu kapatıyorum çünkü saat geç oldu bayağı. Ben de birazdan yatacağım. Umarım severek izlemiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Bu arada kusura bakmayın, pek bir şey çekemiyorum. Çünkü günler gerçekten yoğun geçiyor. Hazırlıklar devam ediyor. Tatile gidince rahatlayacağım gerçekten. Artık dolu dolu bol içerikli vloglar gelecek inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.